Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle birlikte 10. sınıf fiziğin ikinci föyün son konusu olan kaldırma kuvveti konusunun 3. alt başlık bölümündeyiz. Bu son videomuz olacak ne yazık ki. İlk sorumuza başlayalım. Havadaki ağırlığı 6 Newton'muş bu cismimizin. Bu suyun içine batıyor ve 2 Newton su taşıyor. Bunu bulmak çok kolay. 6 eksi 2'den gelir mi sana 4? Vurdum cevabı ve diğer sorumuza geçelim. 3D öz kütleli 3D yazdık. X, Y, Z, X, Y, Z cisimleri D, D, 2D öz kütleli sıvılarda şekildeki gibi dengede imiş. Bak. Bunu belirtti, iyi oldu. Şimdi bunların her birine de V dersek 2V çarpı G'den 6H 6DVG geldi. 6DVG geldi. Bakalım sırasıyla yani ağırlıktan şeyi çıkartacağız. Suyun yani suyun kütlesinden bizim şeyin kütlesini çıkartarak bulacağız bu T denilen şeyi arkadaşı. Şimdi 6DVG eksi burada kaç var? 1. O zaman VDG diyeceğiz buraya. VDG eşittir 5 VDG. Buraya bakalım. Alta bakalım. Yani TK eşittir 5 VDG. Buna bakalım. 6 ya DVG. Siz VDG dediğime bakın. İkisi de aynı şey işte. Yani buraya ha VDG yazdım, ha DVG yazdım yani. Çok önemli değil. Siz takılmayın o küçük kısma. Eksi 2. Çünkü 2V var burada. Çünkü 2V var burada. 2 VDG eşittir 4 VDG. O zaman TL'de 4 VDG deriz. Bakalım 6 DVG eksi 4 DVG eşittir. Çünkü 2V var burada. Burada 2D var. 2 çarpı 2'den 4 geldi. 2 VDG. Yani kısaca TK büyüktür TL'den, TD M'den büyüktür. Ha, bu kısım gözükmüyor. Nanay. Ya anlattım, illa işlemlere bakmanıza da gerek yok açıkçası.
Öz kütleleri sırasıyla 4DD olan eşit hacimli K, L cisimleri 2D öz kütleli sıvı içinde şekildeki gibi dengedeymiş. Buna göre D1, D2 dinamometrelerinin gösterdiği değerlerin oranı D1 kaç, D1 bölü D2 kaçtır? Şimdi bu dinamometrede gösterilen değer suyun kaldırma kuvvetini gösterir. D1'deki ise sıvı, yani bunun şeyinin ağırlığını. Suyun şeyi 2D'ymiş. 4 bölü 2'den 2 gelir cevap. Eşit bölmeli K cismi su içinde şekil 1'deki konumda dengede kalıyor. K'nın üzerine L cismi konulduğunda cisimler şekil 2'deki gibi dengede kalıyor. K'nın kütlesi 4 kilogram olduğuna göre L'ninki kaç kilogramdır demiş. O zaman bunların hepsine 4 bölü 4 bölü 3, 4 bölü 3, 4 bölü 3 geliyor. Güzel soru. Yani buraya da 4 bölü 3 kilogram gelirse, 4 bölü 3 kilogramlık bir şey gelirse 4 bölü 3 kilogramlık aşağı iner. Yani cevap 4 bölü 3 kilogram deriz. Kilogram. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eşit hacim bölmeli K cismi D öz kütleli sıvıda şekil 1'deki gibi dengede kalırken 2D öz kütleli sıvıda F kuvvetiyle şekil 2'deki gibi dengede tutuluyor demiş. O zaman bakacağız. GK artı F. Evet, belliydi zaten böyle olacak. 5 VDG deriz. Pardon, 4 VDG deriz. GK zaten 1 VDG. Buradan buluyoruz GK'nın VDG olduğunu. O zaman karşıya atarsak VDG'yi F eşittir <coughs> 3 VDG deriz. 3 VDG bölü VDG'den 3 gelir. 3 katıymış yani arkadaşlar cevap.
4 örneğimiz daha kalmış. Eşit hacim bölmeli K cismi birbirine karışmayan D 4D öz kütleli sıvılarda şekildeki konumda dengede kalıyor. Buna göre K cisminin öz kütlesi kaç D'dir demiş. 3 tanesi D'den aşağı geçemiyor. Bir tanesi geçebiliyor anca. Yani bu da demek oluyor ki iki tanesi geçebiliyor. Yani bura 2 VDG, burası da 4V, yani burası 2 VDG oluyor. Burası 2V olduğu için. Burası da 4D olduğu için 4 VDG oluyor. 2 VDG artı 4 VDG eşittir 6 VDG'dir deriz. Buna göre kaç D'dir diyor. Bunu 4 VDG'yi de 3'e bölersek 2D çıkar deriz. K küresi birbirine karışmayan X, Y sıvılarında şekildeki gibi dengede kalıyor. Musluk açılıp Y sıvısı boşaltılırsa K cismine etki eden toplam kaldırma kuvveti K cisminin sıvısına batan hacmi için ne söylenebilir? X sıvısı daha yüksek, yani daha yüksek öz kütlesi olduğu için, öz kütlesi daha fazla olduğu için Y'ye göre X sıvısı şöyle bir şekilde gelecek. Yani şu üst kısım şöyle batacak. Kaldırma kuvveti değişmez arkadaşlar hiçbir şekilde. Kaldırma kuvveti artar. Pardon, kaldırma kuvveti FK artar. K cisminin X sıvısına batan hacmi de artar arkadaşlar. Hacim de artar. Bu artacağı için. Diğer sorumuza geçelim. Şöyle getirelim, ayarlayalım kameramızı da. İçindeki sıvı ile birlikte toplam ağırlığı 30 Newton olan kabın içinde havadaki ağırlığı 6 Newton olan bir cisim şekildeki gibi sokulup bir iple bağlanıyor demiş. İpteki gerilme kuvveti 2 Newton olduğuna göre kabın yere uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur? 30 artı kabın 3'e böldüğümüz zaman buraya 2 Newton, buraya 2 Newton düşer. 30 artı 4'ten 34 Newton deriz.
Şöyle şeyde. Şekildeki kaptaki sıvının öz kütlesi 2D'dir. Kaba öz kütleleri sırasıyla D, 2D, 3D olan X, Y, Z cisimleri ayrı ayrı bırakılıyor. Kaptan sıvı taşmadığına göre hangi cisim kapta ağırlaşma yapar? Nasıl? Ağırlaşma demek dibe çökmek demek. Hemen öncekilere bakalım. Hangi cisim kapta ağırlaşma yapar? 3D olan dibe batar arkadaşlar. 3D olan. Sadece Z cismi deriz arkadaşlar. Z cismi kapta ağırlaşma yapar. Dibe çöker arkadaşlar. Etkinlik kısmına geldik arkadaşlar. Etkinlik kısmında ben cevapları yanlışlıkla şeyle işaretlemişim. Tükenmez ile. Buna göre aşağıdaki ifadeler doğru ise de yanlışsa Y ile belirtiniz demiş. K ve L cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Doğru. Yani bu tamamen üstüne çıkmadığı sürece aynı. L ve M cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. L ve M cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri yanlış. Çünkü bu dibe batmış arkadaşlar, adı üstüne. Dibe battığı için bunun yaptığı basınç, yani bunun ağırlığı kaldırma kuvvetinden daha büyüktür Z sıvısının. <clears throat> Taşan X ve Y sıvılarının kütleleri eşittir. Doğru. Taşan Y ve Z sıvılarının kütleleri eşittir. Yanlış, çünkü bunun öz kütlesi bu X'ininkine göre düşük. Taşan Y ve Z sıvılarının hacimleri eşit. Bak, hacimleri eşit. Hacimleri eşit. Ona bir lafımız yok. Ama kütlelere eşit değil işte. Öz kütle mesela, öz kütle giriyor buraya, burada da devreye zaten. Y sıvısının öz kütlesi X'inkinden küçük, Y'ninkinden büyüktür. Şöyle saatimi de göstereyim. Saatim nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Güzel mi saatim? Saati şöyle hava atar gibi göstereyim. Y sıvısının öz kütlesi X'inkinden küçük, Z'ninkinden büyüktür. K ve L cisimleri kaplara bırakıldığında kaplarda ağırlaşma olmamıştır. Bu doğru. K ve L cisimleri kaplara bıraktığında kaplarda ağırlaşma olmamıştır. Dibe çökerse dediğim gibi ağırlaşma olur. Onda bir önceki sorumuzda hemen işlemiştik onu da.
M cismi kaba bırakıldığında kapta ağırlaşma olmuştur. Doğru. Dibe çökünce ağırlaşma oluyordu dedik. Şimdi gelelim kazanım testine. Evet arkadaşlar, kazanım testi ilk sorusuyla başlayalım. Ağırlığı 3G ve öz kütlesi D olan K cismi bir dinamometre ile sıvının içine batırıldığında şekildeki konumda dengede kalıyor demiş. Dinamometrenin gösterdiği değer 2G olduğuna göre sıvının öz kütlesi kaç D'dir? Arkadaşlar bu arkadaş 3G ağırlık veriyor buraya. 3D ağırlık veriyor ama bu ancak 1G'sini yükseltebildiği için buradaki değer 2G çıkıyor. Yani direkt 2 bölü 3 yani. Bu çok basit. Diğer soruya geçelim. Evet arkadaşlar, su içerisinde bırakılan K cismi şekil 1'deki gibi hacmin yarısı batacak şekilde dengede kalıyor. Destek de geliyor. Tabii ki de. K cisminin üzerine hacmi K'nın iki katı olan eşit bölmeli L cismi konulduğunda şekil 2'deki gibi denge sağlanıyor. Buna göre L cismi suya bırakıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalabilir? Bu çok hafif bir şey. K'nınkinin iki katı olan eşit bölmeli L cismi konulduğunda şekil 2'deki gibi. Hacmi iki katı ama öz kütlesi de yarısı kadar yani. Buna göre L cismi suya bırakıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalabilir? Şimdi bu yarım kadar batırıyorsa yani sadece yarımı suyun içine girer. E deriz buradan direkt. Görüyor musunuz E şıkkını? Tamam, görüyor musunuz? Dur. Kakaolu sütüm de geldi. Oh, mis gibi. <laughs> K cismi X sıvısında şekildeki gibi yüzmektedir. Kap tamamen doluncaya kadar X sıvısı ile karışmayan Y sıvısı ile dolduruluyor. Son durumda kaptaki X, Y sıvısının hacimleri Vx, Vy, yükseklikleri de H, X, H, Y'dir. K'nın Y sıvısının öz kütlesi K'nınkinden küçüktür. O zaman dibine çökmesi lazım. Yani zaten yükseklikleri derken X'inki K'ya eşit olduğu için Y'ninki küçükse o zaman dur ya kolum kakaolu süte girecek şimdi. Şuraya koyayım köşeye. İçeceğim onu. O zaman bura full Y ile dolacak arkadaşlar. Buna göre Vx Vy ile Hx Hy. Vx ile Vy'nin hacimleri eşittir. Yani mantıken biraz kafanız varsa zaten. Bunlar direkt gitti. Nanay. Ne ala oğlum, ben niye bütün şıkları işaretledim bir anda? Hx Hy Hy 2H'tır. Hx H'tır sadece. Bu yüzden Hy Hx'ten büyüktür. Cevap C. Direkt. Yani burada beni konuşturacaksınız illa. Eşit hacim bölmeli K silindiri birbirine karışmayan D3D öz kütleleri X, Y sıvılarında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre K silindirinin öz kütlesi kaç D'dir demiş arkadaşımız. Çok yani böyle sorularda size bir taktik vereyim arkadaşlar. Taktik vermeyeyim ya, her soruda olmaz bu. Şimdi siz giderseniz farklı soruda denersiniz. Olmaz. Bu tarafa bakıyoruz. VDG burası 3 VDG. Sıvının toplamı zaten VDG 2 VDG pardon. 4 VDG bölü 2 VDG eşittir 2. Cevap 2'dir arkadaşlar. Evet. Artık zurnanın zar dediği yere, yani fasikül bitirme testlerine geldik. Evet arkadaşlar. Çikolatalı sütümden de bir yudum aldım. Geldim. Özdeş küplerden oluşan bir cisim şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma getiriliyor demiş. Buna göre cismin yere uyguladığı basınç P, basınç kuvveti F nasıl değişir demiş. P azalır arkadaşlar çünkü yüzey alanı daha genişleyecek. Artar veya değişmez diyen şıkları direkt eledik. Basınç kuvveti arkadaşlar her zaman dediğim gibi cismin kütlesi ve hacmi aynıysa değişmez. Basınç kuvveti sadece öz kütlesi, kütlesi veya hacmi değişirse değişir. Bu yüzden cevap A. İşte bu yüzden fizik en iyi ders. Anladın?
Şekildeki KL kolilerinin yatay düzleme uyguladıkları basınçlar eşit imiş. Buna göre KL'den daha ağırdır, doğru. Yani 2S ile S'nin uyguladığı basınç eşitse bununki iki katıdır yani ona göre. L'nin öz kütlesi K'nınkine eşittir. Yanlış. Öz kütleden kazanmış ki arkadaş şey olmuş yani. Aynı hacimdeler. Yani kütlenin büyük olması için öz kütlenin büyük olması lazım. Hacim büyük değilse ya da. Cisimler ters çevrilirse yatay düzleme uyguladıkları basınç kuvvetleri değişmez. Doğru cevap Ceyhan. Niye böyle dedim bilmiyorum ama olsun. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kaba sabit debili musluk ile su dolduruluyor. Buna göre kabın tabanındaki K noktasına etki eden su basıncının zamanla değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle 1 desek T, buraya da 2T desek, buraya 3T, 3T, buraya da 4T desek. 1T'de bayağı bir arttı. 2'de durdu. 3'te 4'te yavaş arttı ama yani. Direkt budur yani. Bunlar yak. Cevap A'dır deriz. <coughs> Şöyle çekelim. Açık hava basıncının 76 santim civa olduğu bir ortamda düşey kesiti şekildeki gibi kaplarda bulunan X, Y gazları ve civa dengedeymiş. Y gazının basıncı 70 santim civa olduğuna göre X gazının basıncı kaç santim şeymiş? Santim civaymış. Yani civa normalde buraya 76. Bu arkadaş ben 70 yaparım diyor. O zaman orası 70 ise burası 79'dur yani. Çok basit.
Açık hava basıncının pH olduğu bir ortamda düşey kesiti şekildeki gibi kapta bulunan XY gazları ve su dengededir. Musluk kapalı iken gazların basınçları Px, Py'dir. Musluk açıldığında Y gazının bulunduğu koldaki su yüksekliği arttığına göre Px, Py, pH arasındaki ilişki nedir? pH'ı nereye demiş lan? Ha, açık hava basıncı pH'miş, tamam. Musluk açıldığında Y gazının bulunduğu koldaki su yüksekliği arttığına göre o zaman Px eşittir PY'ye pH'tan büyüktür. Çünkü pH o kadar düşük ki yani suyun yükselmesine izin veriyor. Cevap B. Eşit bölmeli K cismi L cismi sıvı içinde şekil 1'deki gibi dengededir. L cismi K cisminin üzerine konulduğunda denge durumu şekil 2'deki gibi oluyor. Cisimlerin hacimleri sırasıyla VK VL olduğuna göre VK VL oranı kaçtır? Eşit bölmeli ise bunun hacimleri aynıdır. Yani bunu niye sormuş o kısmı anlamadım. Yani şaşırtmacalı falan herhalde. Evet arkadaşlar, rejiden düzeltme geldi. Dedi ki ora 1 değil. Yani iki katıymış ki sokabilmiş içeri. Daha ne diyeyim yani. Ha, bura 2 V, bura V, tamam. La oğlum öyle desenize 2 bölü 1'den ben bunu sanki tek bölme gibi gördüm. Buradan bakınca 2 bölme olduğunu anladım. 2 bölü 1'den cevap 2'dir. Eşit bölmeli özdeş KLM cisimlerden L ve M'nin üzerine X, Y cisimleri konuluyor. KLM cisimlerinden herhangi birinin kütlesi M, X, Y, cisimlerin kütleleri ise <coughs> Ay, MX, MY'dir. Cisimler dengede olduğuna göre M, MX, MY arasındaki ilişki nedir? Ay. Y'nin basıncı o kadar, yani M her birinin kütlesi demek ki ona eşit ki bu kadar aşağı çekebilmiş. Eşit olduğu için zaten geri kalanını da suya indirebilmiş. O yüzden diyoruz ki M eşittir MY. Bakıyoruz geriye ne kaldı? X de ondan küçüktür. Cevap C.
Bir an çikolatalı süt dökülecek diye çok korktum. G ağırlıklı bir cisim sıvıya batırılıp iple şekildeki gibi bağlandığında ipteki gerilme kuvveti sıfırdan farklı oluyor. Buna göre cismin öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür. Kabın ağırlığı cismi etki eden kaldırma kuvveti kadar artar. İp kesilirse kabın ağırlığı G kadar artar. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Cismin öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür, doğru. Kabın ağırlığı cismi etki eden kaldırma kuvveti kadar artar, doğru. İp kesilirse kabın ağırlığı G kadar artar. Yanlıştır arkadaşlar. Kabın ağırlığı G kadar artmaz. İpin gerilme kuvveti kadar artar arkadaşlar. Bu yüzden cevap Ceyhan deriz. Ve bu föyümüzü de böylelikle bitirmiş olduk. Sonraki föylerde ve soru çözümlerinde birlikte olmak dileğiyle görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutma.